Bir Dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir tarihten itibaren iş günleri serisini oluşturacağım ama belirtilen tatil günleri de hariç olacak. Görmüş olduğunuz gibi bir tarih var ve çekiyorum. Tarihler birer birer artıyor. Tabi buradan da gelip iş günleri doldur da diyebilirsiniz. Cumartesi pazarlarda hariç olarak arttı. Ama istenirse bunu geri alayım. Şu tatiller de hariç olarak artsın. O zaman formülümüz şöyle olması lazım. Bakınız, iş günü dediğimiz, workday dediğimiz fonksiyonumuz var. Bu tarihi baz alacak, bir gün olarak artacak ve belirtilen tatiller ise burada hangi alansa bayramlar, tatiller vesaire belirtilecek, sabitliyorum. Formülümüz bu şekilde. Şimdi gördüğünüz gibi tatil günleri hariç arttı. Örneğin bakacak olursak burada 23.3 var, 21.1 var, 21.3 var. Gördüğünüz gibi 21.3'ü atlayarak 22'ye gitmiş. 17, 17, 18, 19'u zaten cumartesi pazardan dolayı atlamış ve salı günü olmasına rağmen 21.3'ü de atlamış. Aynı şekilde herhangi bir tarihi buraya ekleyelim. 33, şuraya 33 yazıyorum. 33, 23. Görmüş olduğunuz gibi 33'ü de atlayarak devam etti.